Bir düğünde yine eğlencenin dozu kaçtı. Gelinle damat sahnedeyken bazı davetlilerin yaktığı meşaleden sıçrayan kıvılcımlar gelinin duvağına sıçradı. Yeni çift evliliğe şimdi izleyeceğiniz o korku ve panikle adım attı.
Zehir olacaktı gerçekten de, çok kötü olacaktı. Duvak yandıktan sonra zaten ayrıldık tekrardan, arabalara falan bindik. Daha fazla durmak istemedik.
Davetliler meşaleyi yaktı, o ateş gelinin duvağına sıçradı. Gelin az kalsın yanacak, en mutlu günleri de zehir olacaktı.
Saçı yanabilirdi, gelinliği yanabilirdi.
Damat Orhan Yalçınkaya, gelin Maria'yı almak için evinin önüne gitti. Gelin müzikler eşliğinde evden çıktı ve sokakta eğlence başladı.
Çıktık dışarı davul zurnayla birlikte. Yani bir an oynarken böyle bir anda geldi.
Davetlilerden bazıları eğlencenin dozunu kaçırdı, meşaleleri ateşledi.
Genç çiftin en mutlu günüydü ama bir meşaleden çıkan kıvılcım o mutluluğu neredeyse bozacaktı.
Çünkü meşaleden çıkan kıvılcımlar geline sıçradı.
Bir baktım yanıyorum. Duvağıma geldi. Bir de biraz omuzuma gelmiş. Hafif omuzum yanmış. Böyle sıçradı yani aslında arkadaşlarım sıçradı.
O an artık nasıl oldu ben de anlamadım. Bir anda o fırladığını gördüm sadece. Gelişti.
Yani herkes oynarken bir anda kurtarmaya çalıştılar.
Akrabalarımız falan o sıra hemen müdahale ettiler. Öyle kurtardılar bizi.
Gelin omzundan hafif yaralandı ama düğün hastanede değil, salonda eğlenceyle bitti.